Cennetin özlediği bir adam. Hakikatin izinde bir ömür. Mescitlerin mimarı. Hazreti Ali'nin en yakın dostlarından, iman eden ilk ailenin evladı. İşkencelere karşı tevhidin duruşu. Bir kase sütle şehadete giden sahabe Ammar bin Yasir'i konuşacağız bugün. Yıl miladi 657. Yer Suriye'de kalpleri sızlatan bir coğrafya. Kardeş kanının aktığı yer Sıffin. Ammar bin Yasir elini sırtındaki yaraya götürüp kıpkırmızı kanın avucuna dolduğunu görünce şehadete yürüdüğünü bir kez daha anladı. Tebessümünden belliydi sevinci. Hamd ediyordu. Gözleri dolu doluydu. Sadakte ya Resulallah diyordu. El emin olan güllerin efendisinin bir gaybi müjdesini kanıyla imzalıyordu Ammar. Zira o güzeller güzelinin en güzel müjdesini güzeller güzeli sesinden bizzat duymuştu. Sen isyankar ve bozguncu bir topluluğun eliyle öldürüleceksin ve senin bu dünyadan son nasibin bir kase süt olacak. Savaşın sabahında bir asker ona süt ikram ettiğinde işte bu benim dünyadaki son nasibimdir demesinin sebebi de buydu. Diğerleri neyi kastettiğini anlamasa da Hazreti Ali anlamış ve onunla vedalaşmak için gözyaşlarıyla ona sarılmıştı. Hazreti Ali'nin kulağına şu sözleri söylemiş ve İmam Ali'nin gözyaşları pınar olmuştu. Ya Ali, hem seviniyor hem üzülüyorum. Seviniyorum çünkü çok özlediğim Allah Resulüne kavuşacağım. Üzülüyorum çünkü senden ayrılıyorum. Fakat çok yakında senle de kavuşacağız. Ammar atını atladığı gibi düşman safları arasına hücum etti. Derken nasipsiz bir el onu arkadan yaklaşıp sırtına kılıç darbesi indirmişti. Şimdi yaralı bedeni yerde yatarken ruhuyla şehadete yürüyen Ammar'ın gözünün önünden Resulullah'lı günler geçiyordu. Saadet dolu günlerdi o günler. Asr-ı saadet, aslı da saadet. Başı zahmet, neticesi rahmet. Öyle saadetli günlerdi ki Resulullah'la olmak tüm işkenceleri unutturuyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la aynı dönemde yaşamak, onun o mübarek sesinden iman hakikatlerini ve Kur'an'ı dinlemek, onun talebesi olmak, beraber omuz omuza meydanlarda kılıç tutmak, arkasında nefesini tutup namaza durmak, ummana dalar gibi o misku amber kokusu içinde Kur'an'ı okuyuşuna kendini bırakmak tarifsiz bir saadetti. Kim bilir ne güzeldi onun gözleriyle kainatı izlemek. Allah'ı onun kadife sesinden tanımak. Kim bilir nasıl bir duyguydu. Alemlerin nurunun nurdan gözleriyle göz göze gelmek. Evet, asr-ı saadetin imtihanları da bir o kadar zordu ama her fedakarlık seve seve aşkla yapılıyordu. Kimi canıyla, kimi malıyla, mülküyle, kimi sevdikleriyle, kimi evlerini yuvalarını terk etmekle, hatta ailelerinden bile vazgeçmekle bedel ödüyorlardı. Bazıları da vardı ki bu bedellerin hepsini ödemekle kalmamış, sıra dayanılmaz işkencelere gelmişti.
Onlar ki imanı en kızgın kor ateşlerin üstünde yanarak, kocaman kayaların altında ezilerek, etlerini parçalayan kamçılara sabrederek haykırmışlardı. Her bir darbede daha güçlü nidalarla La ilahe illallah diyor, keskin bıçak gibi müşriklerin kalplerine saplıyorlardı. Onlar sadakatin ve sabrın nesiller sonrasına en güzel örnekleriydi. En güzel örneklerin içinde de en güzel istikametlerden biriydi Hazreti Ammar. Nübüvvet yoluna yoldaş olmanın en çileli imtihanlarında dahi istikametini bozmuyordu. Fakat zordu Ammar olmak. Ammar bin Yasir şehadet yolunda hatıraları düşlüyordu. Biraz sonra şehitlikle hasretiyle yandığı Resulullah'a kavuşacaktı. Bir de ana babasına. Gözünün önünde işkence altında şehit oluşları geldi aklına. İlk şehit olan ailenin şehadet kervanına en son o katılacaktı. Ne mutlu onlara diye düşündü. Babası da annesi de kaderin sevkiyle en şerefli makama adım adım yürümüşlerdi. Babası Yasir bin Amr aslen Yemen'in en meşhur kabilelerinden biri olan Ans kabilesindendi. Ailecek Mekke'ye nübüvvetten seneler önce gelmişlerdi. Aslında Şam'a gideceklerken ne için Mekke'de durduklarına baktığımızda sevki ilahinin ne demek olduğunu daha iyi anlıyoruz. Tüm ailesi Şam'a gitmek üzere uğradıkları Mekke'den yolculuklarına devam ederken Ammar'ın babası Hazreti Yasir'in kalbinde bir şey kıpırdamıştı. Mekke'den ayrılmak istememiş, orada kalmak istemişti. Kardeşleri ne yaptılarsa vazgeçiremediler. Fakat Mekke'de kalabilmesi için birinin himayesine girmesi gerekiyordu. O da Ebu Cehil'in himayesine girmiş ve o günden sonra da Mekke'de yaşamaya başlamışlardı. Hazreti Ammar'ın annesiyle de bu vesileyle tanışıp evlenmişti. Annesi Sümeyye binti Habbat'a gelince asıl adı Pamuk'tu. O da zamanında Kuzey İran'da yaşayan bir Türk ailesinden köle olarak önce Taif'e ardından da Mekke'ye gelmiş ve Ebu Huzeyfe'ye satılmıştı. Yani Ammar bin Yasir yarı Türktü. Allah'ın sevki bu iki insanı Mekke'de Ebu Huzeyfe'nin evinde buluşturdu ve bir müddet sonra da evlendiler. Cenab-ı Hak bu evlilikten 3 evlat nasip etti. Hureys, Abdullah ve Ammar. Hureys nübüvvet öncesi dönemde vefat etti. Diğer kardeşi Abdullah da Müslüman olacak ve işkencelere dayanamayıp vefat edecekti. Hz. Ammar'ın tüm ailesi ağır bir şekilde hem fiziksel hem de psikolojik işkenceler altındaydı ki o aile bütün bir şekilde iman halkasına giren ilk aileydi. Önce hakaretlerle ve dayakla başlamıştı işkenceler. Derken insan bedeninin acı duyabileceği türlü eziyetler eklenmişti. Sırf Rabbim Allah'tır dediler diye. Bu aileye çektirilen işkenceleri gören Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sabredin ey Yasir ailesi, görüşmemiz cennette, cennet sizi bekliyor müjdesini vermişti. O günlerden birinde Hazreti Ammar'a yine çok büyük ve ağır işkenceler yapılmıştı. Güneşin altında kızdırılan demir bir zırh giydirilmiş, o kızgın zırhın içerisinde adeta pişirilmişti. Öyle ki vücudunda bir damla yağ kalmadığı söylenir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ammar'ın bu haline şahit olunca ellerinden tutmuş, gözlerinden yaşlar akarak Allah'ım nasıl ateşi İbrahim'e serin ve selametli kıldıysan Ammar'ın ateşini de ona serin ve selametli kıl diye dua etmişti.
Her birini evladı gibi seviyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe efendilerimizin her birinin en ufak dertleriyle dahi dertleniyor. Onlar için o mübarek kalbi bir serçe gibi çırpınıyordu. Kab-ı Kavseyn'de, yani Cenab-ı Hak ile buluştuğu anda dahi ümmet için ağlayan bir peygamberdi o. Tek bir gözyaşını dahi hak etmek nasip olsun inşallah. Tevhide atılan her adım müşriklerin zulmünü de beraberinde getiriyordu. Kureyş'in azgın ileri gelenleri Hz. Ammar'ı ve ailesini çölün ateş gibi kızgın kumlarından en ağır kayalarına kadar türlü işkencelere sürüklediler. Babası Yasir zincirlerle yere serilmiş, annesi ateşin ve mızrağın sancısına baygınlık geçirene kadar sabretmişti. Yine de Allah birdir diye haykırmaya devam ediyorlardı. Hz. Ammar ise kızgın taşların üzerinde ölene kadar dövülmüştü. Fakat kalbinde öyle bir mühür vardı ki onu silmeye kimsenin gücü yetmeyecekti. Ammar bin Yasir için işkencelerin en ağır ve en dayanılmazı neydi biliyor musunuz? Gözlerinin önünde sevdiklerine acı çektirilmesi. Annesi Hazreti Sümeyye'nin bir ayağını bir deveye, diğer ayağını başka bir deveye bağladı Ebu Cehil. Ve ortadan ikiye ayırmak için develeri çektirdi. Acıya dayanamıyordu biricik annesi. Ama yine de imanından vazgeçmiyor, sabrediyor ve Rabbine sığınıyordu. Bir yandan da vücuduna batırılan mızrakların acısıyla kıvranıyor ama taşlaşmış kalpler zerre merhamete gelmiyordu. Ruhunu Rahman'a o vaziyette teslim etti. Ammar bin Yasir kendisine yapılan işkenceleri unutmuş, annesine feryat ediyordu. Acısı iliklerine, hatta ruhuna işliyordu. Akşama kalmadan benzer işkencelerle babası da şehit edildi. Şeytani kalpler durmuyorlardı. Ammar'a sıra gelmişti. Günlerdir işkence görüyor, yakılıyor, kemikleri kırılıyor, aç susuz bırakılıyor, dumanla boğduruluyordu. En büyük acıyı, en büyük işkenceyi de yaşamış, ailesinin işkenceyle şehit edilmesine şahit olmuştu. Müşrikler gözü önünde tüm ailesini katledince dayanamamış ve onların memnun olacağı bazı sözler söylemişti. Taptıkları Lat'ı, Uzza'yı övmüş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sözler söylemişti. Müşrikler de bundan memnun kalmış ve işkenceyi bir süreliğine durdurmuşlardı. Hz. Ammar gözyaşları içinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a koştu. Ya Resulallah, ben çok büyük bir suç işledim. Onları memnun edecek sözler söyledim. Rabbimi ve seni hoşnut etmeyecek kelimeler çıktı dilimden dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elleriyle Ammar'ın gözyaşlarını silip başını göğsüne götürdü. Sen o sözleri söylerken kalbin ne diyordu diye sordu. Hazreti Ammar, ya Resulallah, vallahi Allah ve Resulünün sevgisinden başka bir şey yoktu. Kalbim iman ile doluydu. Ama yaptıklarına dayanamadım deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu cevap karşısında memnun olmuş. Sen söylediklerinden mesul değilsin. Aynı işkenceleri bir daha görsen yine aynı sözleri söyleyip onların baskılarından kurtulabilirsin demişti. Tam bu sırada nazil olan Nahl suresinin 106. ayetinde kalbi iman ile dolu olmasına rağmen işkencelerle zorlanan kişi müstesna, iman ettikten sonra her kim Allah'ı inkar ederse, kalbini inkara açarsa o Allah'ın gazabını hak etmiştir. Onlar için büyük bir azap vardır demişti Rabbimiz. O günden sonra Ammar bin Yasir peygamberimizden ruhsat almasına rağmen müşriklere bir daha istediklerini vermemiş, yıllar süren işkencelere tekbirler getirerek katlanmıştı.
İşkence görenler peygamberimizden dua istediler. O da sabredin. Sizden önceki ümmetler demir taraklarla etleri kemiklerinden sıyrılıyor, yine de la ilahe illallah demekten vazgeçmiyorlardı dedi. Bugün de Mekke dönemini yaşayan, zulüm altında olan kardeşlerimize Rabbimiz sabır versin. Elbet bir gün peygamberimizin Medine'ye gidip attığı adımlar gibi adımlar atılacak, şartlar olgunlaşacak ve zalimler ebedi pişmanlıkla yüzleşecekler. Ammar bin Yasir kalbi sızlayarak hatırladı o günleri. Sonra zihni ilk iman ettiği günlere gitti. Kendisi nübüvvetin gelmesiyle iman halkasına ilk katılanlardan olmuştu. İlk günlerde iman etmişti. Bu halkaya katıldığında 46 yaşında olmasına rağmen gencecik bir ruhu ve mizacı vardı. O yaşına kadar ailesiyle birlikte putlara itibar etmeyen, mevcut düzeni kabul etmeyen bir hayat sürmüştü. Ondan dolayı olacak ki sanki ömrü boyunca beklediği bu haber geldiğinde koşa koşa Darül Erkam'a gidecek ve şehadet getirecekti. Hazreti Ammar'ın kalbini ilk titreten, şehrin sokaklarında fısıltı halinde dolaşan şu söz olmuştu. Muhammedül Emin la ilahe illallah diyor. İnsanları yalnız bir olan Allah'a kulluğa çağırıyor. Ki daha önce kendisi bizzat Peygamber Efendimizin dilinden Kur'an ayetleri duymuş, bunlardan çok etkilenmişti. O uzun gecelerde putların sessiz taş yığınına bakarken hissettiği boşluk bu davetin izzetli yankısıyla doldu. Bir insanın taşlardan biçtiği putlar kendisine bir fayda vermiyorsa gerçek ilah kim olabilirdi? Soruların zihnini kuşattığı o anda cevaplar için kalbini çevirdiği tek adres, o günlerde gizli bir huzur adası, ilmin ilmek ilmek işlendiği ev Darül Erkam'dı. O gece ay ışığının dar sokakları gümüş bir tül gibi sardığı saatlerde Ammar bin Yasir titrek ama yüksek bir kararlılıkla kendisini hakikate açacak o kapıya yürüdü. Kapı aralandığında karşısında o ay ışığından daha parlak, güneşten daha nurlu biri duruyordu. Hazreti Ammar yüreğinde kopan fırtınalara ve heyecana rağmen tek bir kelime dahi edememişti. Çünkü söze gerek bırakmayan bir tecelli göz göze geldikleri ilk anda gönlüne dolmuştu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yumuşak bir tebessümle seslendi. Gel ey Ammar, Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Ben de onun kulu ve elçisiyim. Bu cümle Hazreti Ammar'ın kalbinde sessiz bir haykırış gibi yankılanmış, kalbindeki kilitler teker teker açılmaya başlamıştı. Keskin bir teslimiyetle oracıkta iman etmiş ve kelime-i şehadet getirmişti. Gökyüzünden öyle bir serinlik inmişti ki sinesine, Mekke'nin sıcağını unutmuştu. Çünkü Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan nurlara çıkarır ayetindeki vaadini kalbinin en derin noktasında tatmıştı. Artık hiçbir yol ayrımında tereddüt etmeyecekti Ammar bin Yasir. Artık Darül Erkam'dan çıkmayacak, Resulullah'tan nasiplenecek ve Kur'an'ın elmas hakikatleri hayatını değiştirecekti. Bunu neredeyse her sahabede görüyoruz. Cahiliye döneminde Arap coğrafyasının o karanlık zihniyetinde sıkışan çöl bedevileri bile Kur'an'ın nurundan nurlandıkça inanılmaz bir değişim yaşıyorlardı.
Kılıç tutmayı bilmeyen adamlar meydanda birer aslana dönüşüyorlar. Kalem tutmayı bilmeyen ilim meclislerinde en tesirli hatiplere dönüşüyorlar. Dil ve belagat bilmeyen adamlar dünyanın dört bir tarafına yayılarak krallara, beylere, sultanlara, farklı milletlerden halklara tebliğler yapıyorlardı. Onları bunu ne yaptırıyor derseniz aslında cevap çok basit. İnsanın gönlünde Allah aşkı uyandığında Allah'a hizmet etme şuuru ve şevki canlanır. Rehberi Resulullah ve kitabı Kur'an ile aşılmaz denilen yolları aşıverir. Bismillah dedikçe yapılmaz denilen işleri yapıverir Allah'ın izniyle. Bu sadece o zamanlar için geçerli bir olay da değil. Biz buna Çınaraltı'nda defalarca şahit olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Öncelik olan şey dertlenmektir. Allah'ın davasına hizmet etmek için ihlas, ihlas için de dert lazım. Nasıl ki hastalıkta insanı doktora götüren dertse, nasıl ki bir çocuk yere düşüp de dizini kanattığında onu annesine götüren dertse, bizi de Allah'a ve manevi şifalara götürecek olan yine derdin ta kendisidir. Canımız yanmadıkça Allah demiyoruz ya, önce canımız yanacak. Kendi halimize, sevdiklerimize, ümmeti Muhammed'e şöyle bir baktığımızda kalbimiz titreyecek. Onlar için ne yapabilirim diye düşünmekten gece uykularımız kaçacak ki kaçan uykuların yerine ihlas gelsin. İşte böyle olursa asr-ı saadet tekrar gelir. Dünya çağırdığında Rabbine firar edenler asr-ı saadetin imarını Ammar gibi üstlenecekler. Ammar demek imar eden demekti. O ömrü boyunca imar etti. Hem mescitleri imar etti hem de mescitleri dolduracak gönülleri imar etti. İmar ettiklerinizi ihya etmezseniz ihmal ettikleriniz sizi imha eder. Ammar hem imar eden hem ihya edendi. İşkencelerle geçen 13 yıllık Mekke döneminin ardından hicret için izin çıkmış, Ammar bin Yasir de Medine'ye hicret eden kafileye katılmıştı. Onun hicreti Allah'a yakınlaşmak için atılan adımlardan ibaretti. Allah Resulü onun gönlünü imar ve ihya etmişti. Şimdi imar ve ihya sırası maharetli inşaat ustası olan Hazreti Ammar'daydı. Temelleri takva ile atılan İslam'ın ilk mescidinin imarında onu Kuba'da görüyoruz. Kuba'nın inşasında da imarında da sadece temele taş koymadı. Aynı zamanda baş koydu. Takva temellerini yüreğiyle attı. Mescid-i Nebevi'nin imarında da onu görüyoruz. Hazreti Ammar ruhundan nakış nakış bir iman dantelasını öreceği nurdan ömründe hiçbir mescit imarını kaçırmıyordu. Kendini imara memur biliyordu. Bazı yürekler feraset ufkuna doğan güneş gibi iman ateşiyle yanarlar. İşte o gizli kahramanlardır nesilleri inşa eden. Onların yürek yangınları nesillerin cehennem yangınlarına düşmesine set olurlar. Elbet o gün de menfaatini düşünenler vardı. Gayret edenlere omuz vermeyenler vardı. İman davası için taşın altına elini koymayarak bu ebedi yatırım fırsatını ıskalayanlar vardı. Peki kim kazandı? Kıyamete kadar Ammar'ın imar ettiği ve ihya ettiği mescitlerde kılınan her namazın sevabı onun amel defterine yazılacak. Ne kadar sevap kazandığını tahayyül edebiliyor musunuz? Aslında Hazreti Ammar'ın bu gayreti bugüne mesaj veriyor. Bugün de Allah'ın adını yaymak adına mescitler imar etmek için ammarlaşmaya koşanlar olduğu gibi bu manevi fırsatları ıskalayanlar var. Elbette bu nasip meselesidir. Allah bizi nasipsiz eylemesin. Akıllı tüccar.
tüccarlardan eylesin. Ammar'ın yolunda medrese imar ederek ammarlaşanlardan eylesin. Selam olsun Ammar'ın izinden gidenlere. Hazreti Ammar bunca mescidin imarında mimar gibi memur oldu. Fakat zannetmeyin ki parasıyla veya maddi imkanlarıyla bunu yaptı. Hayır. Aksine bulunduğu kavmin en zayıflarından, en fakirlerindendi. Hatta İslam'a girdiğinde köleydi ve peygamberimizden yaşlıydı. Fakat yüreğindeki ateş gençlere taş çıkartan işler yaptırıyor, gençleri ateşliyordu. Demek ki Allah bana imkan verirse şunu bunu yapacağım diyerek kendimizi kandırmamalıyız. Ayette de dediği gibi mümin bollukta da darlıkta da infak edendir. Tabi bir de münafıklar vardı o günlerde. Allah yolunda imar edene de laf ederler, sadakaya infaka davet edene de laf ederlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nadir beddualarından birini onlara ve onlar gibilere şöyle diyerek yapmıştır. Sadaka vermeye engel olana lanet olsun. Mescid-i Nebevi'nin inşası sırasında ilginç de bir olay yaşanmıştı. Hazreti Ali maddi durumu kötü olduğu için taş taşımaya ve yük kaldırmaya alışıktı. Fakat Hazreti Osman kibar, naif bir insandı. Zengin bir aileden geliyordu. Varlık içinde büyümüştü. Daha önce toz toprak içinde kalmamış, taş taşımamıştı. Bir taş taşıdıktan sonra elindeki ve üstündeki tozları çırpmakla uğraşıyordu. Bu sebeple o bir taş taşıdığı sürede Hazreti Ali 4 taş taşıyordu. Bunu gören Hazreti Ali biraz şaka yollu ona dokunduracak bir şiir okudu doğaçlama olarak. Şiirde şöyle diyordu. Mescitleri inşa etmede onun tozunu yutanlarla onun tozundan kaçanlar hiçbir olurlar mı? Hazreti Osman buna içerlese de bir şey söylemedi. Hazreti Ali birkaç kere bu dizeyi neşeyle tekrar etti. Hazreti Ammar şiiri duymuş, niçin söylendiğini anlamasa da çok hoşuna gittiği için tekrar etmeye başlamıştı. Hazreti Osman bunu duyunca iyice sinirlenerek beni mi kastediyorsun ya Ammar? Bir kez daha söylersen bu sopamı kafanda kırarım. Hazreti Ammar, Hazreti Osman gibi kibar birinin neden böyle sert bir söz söylediğini anlamadı. Yahut neye sinirlendiğini de anlamadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu işitti ve çok üzüldü. Öyle ki hoşnutsuzluğu yüzünün renginden dahi belli oluyordu. Kıpkırmızı olmuştu. Ammar da bunu fark edince acaba ne yapsam da Resulullah'ı güldürsem, onu mutlu etsem diye düşünmeye başlamıştı. O sırada da aklına şöyle bir şey geldi. İyisi mi bir değil iki taş taşıyayım ve hızlı hızlı taşıyayım. Belki benim bu halimi görürse en azından onu sevindirmiş olurum. Hem bana neden iki taş taşıdığımı sorarsa derim ki biri benim için biri de senin içindir ya Resulallah. Böylece onu sevindirmiş olurum diye düşünmüştü. Ammar sürekli eline iki taş alıp koşa koşa bırakılması gereken yere bırakıp bir daha aynısını yapmaya koyuluyordu. Bazı sahabeler onunla şakalaşmak için üçüncü bir taşı da yüklüyorlardı sırtına. Onu da koşa koşa taşıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ammar'ın bu halini fark edince ey Ammar ne yapıyorsun böyle? Bir yerlerini inciteceksin. Neden herkesten fazla taşıyorsun? Öyle yapma, herkes gibi birer birer taşı. Bu söz karşısında Ammar bin Yasir de ya Resulallah biri benim için diğeri senin için dedi. Peki üçüncüsü nedir diye sorulunca ya Resulallah arkadaşlarım beni öldürecekler. Onlar yüklediler diye Efendimiz'e şaka yapmak istemişti. Efendimizin güleceğini zannederken onun o mübarek yüzü yine hüzünlere boğulmuş, yine kıpkırmızı kesilmişti. Gaybın perdeleri kalkmış ve lisanından şu cümleler dökülmüştü. Hayır ya Ammar, seni bu kardeşlerin öldürmeyecek. Seni isyankar bir topluluk öldürecek ve senin bu dünyadan son nasibin bir kase süt olacak.
Ve evet, o söz Sıffin'de tasdik edilmiş oldu. Kanlar içinde yatan Hazreti Ammar bu yüzden Resulullah doğru söyledi diye haykırıyordu. Bu sözün içinde bir incelik daha vardı ve tüm sahabeler fark etmişti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ammar'ın doğru ile yanlışı birbirinden ayıran bir mihenk taşı olduğunu aslında söylemişti. Yani Ammar neredeyse hak orada, hak neredeyse Ammar orada demiş oldu. O günden sonra herkes hemen her kararda Hazreti Ammar'a bakar oldular. O asla batıldan, bozgunculuktan taraf olmazdı. Ayşe validemiz onun hakkında şöyle derdi. Ammar ne zaman iki şey arasında seçim yapmak adına muhayyer bırakılsa zor da olsa doğru olanı seçerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Ammar bin Yasir'in hatıraları çoktur. Mesela bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun için cennet şu üç kişiye müştaktır. Yani üç kişiyi özlemektedir. Ali, Selman, Ammar demişti. Bir insanı cennet özler mi? Nasıl özler? İşte bize 200 ton ağırlığında bir mesaj. Sen de cennetin seni özlemesini, seni ummasını, tüm nimetleriyle sabırsızca seni beklemesini istiyorsan Ammarlaşmalısın. Ona bakıp onun özelliklerini tefekkür edip ona benzemeye çalışmalısın. Hz. Ammar da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeye çalışıyordu. Yani cennetin seni özlemesini istiyorsan sünneti hayatına geçirmelisin. Hani lemalarda üstad diyor ya, sünnet-i seniyeyi kendine adet edinen adetlerini ibadete çevirebilir. Hayatın yeme, içme, uyuma gibi en basit şeylerinde bile sünnete uyan biri en ufak hareketinde Allah'ı hatırlayarak kuvvetli bir imanın kalbinde hisseder. Allah cennetin özlediklerinden eylesin bizleri. Ammar bin Yasir'e geri dönelim. Sıffin'de şehadet yolunda yürürken son nefeslerinde imrendiğimiz hatıralar süzülüyordu gözlerinde. Hz. Ebubekir döneminde irtidat hareketlerinde ve peygamberlik iddiasında bulunan yalancı Müseylime ile yapılan Yemame Savaşı'nda en ön saflardaydı. Savaş esnasında Hz. Ammar kulağının birini kaybetmişti. Kopan kulağını eline almış ve o esnada kavmiyetçiliğin bir araya getirdiği Müseyleme ordusu tarafından dağıtılan İslam ordusunu yeniden toparlamak için yüksek bir yere çıkmış, kopan kulağını havaya kaldırıp şöyle haykırmıştı. Toplanın ey Müslümanlar, toplanın. Bakın ben Ammar'ım, size cennetten davet var. Neden böyle diyor biliyor musunuz? Çünkü o gün için yaşayan insanların çoğunun bildiği bir hakikat var ki Ammar'ın olduğu yerde batıl olmaz. Hazreti Ammar'ın olduğu yerde sadece hak olurdu. Hakka davet ise aslında cennete davettir. Bundan dolayı da Ammar bin Yasir dikkati kendine çevirerek insanları hak adına sebata çağırmıştı. İnsanlar bu çağrıya cevap vermiş, tekrar taarruza kalkmışlardı. Neticede İslam ordusunun lehine olmuştu. O günden sonra Hazreti Ammar tek kulağı olmadan yaşayacaktı. Bir gün cahillerden biri kesik kulak, kulaksız gibi kınayıcı sözler söylerken Hazreti Ammar ona, ey cahil insan, beni öyle bir şey ile kınadın, ayıpladın ki ben o kesik dediğin kulağı Allah ve Resulü uğruna feda etmiştim. Eğer bu bir ayıpsa ben bu ayıbı taşımakla gurur duyuyorum demişti. Hazreti Ömer döneminde de hep en ön saflardaydı. Bir ara Hazreti Ömer onu Kufe'ye vali olarak tayin etmişti. Daha sonrasında ise bazı hikmetli sebeplerden dolayı onu azletmişti. Karşısına geldiği zaman da ona seni azlettiğime kızmadın değil mi demişti. Ammar bin Yasir şu güzel cevabı vermişti. Beni valiliğe atadığın zaman sevinmedim ki azlettiğine üzüleyim. İşte Ammar'ı Ammar yapan, esasında sahabeleri sahabe yapan bu hassasiyet olmalıydı.
Dünyada, makamda gözleri yoktu. 90'lara merdiven dayamasına rağmen Hazreti Ali'nin yanında görüyoruz hep Ammar'ı. Hazreti Ammar, Hazreti Ali'nin o zorlu hilafet döneminde daha aktif bir şekilde İslam davasının adına çırpınmıştı. Hazreti Ali'ye karşı hep çok farklı bir muhabbeti vardı. Ammar bin Yasir bu kadar yaş Hazreti Ali'den büyük olmasına rağmen Hazreti Ali onun için çok farklı bir noktadaydı. Bunun sebebini anlayacağımız bir hadisi Hazreti Ammar bizzat kendisi bize naklediyor. Nebiler Nebisi demişti ki: Ey Ali, Allah sana herkeste bulunmayan bir zinet vermiştir ki bu zühttür. İşte bu zühd sende olduğu müddetçe ne sen dünyadan ne de dünya senden hiçbir şeye erişemeyecektir. Bu sözü duyan Ammar bin Yasir Hazreti Ali'nin yanından ömrünün sonuna kadar ayrılmayacaktı. Sıffin Savaşı'nda Ammar bin Yasir yine Hazreti Ali'nin saflarındadır. Yaşı 93'e dayanmıştı. Bir insanın o yaşta ne işi var savaş meydanında? Bizler heyecanımızı diri tutmadığımız için anlayamıyoruz. 60 yaşında, 70 yaşında evine kapanan, hala maleyani işlere doymayan bugünün insanları arasından 93 yaşında bir insanın Medine'den kalkıp ta Suriye'ye, Sıffin denen yere gelmesini, orada eline kılıç alıp ümmet için cihat etmesini anlayamıyoruz. Ama şunu anlayalım. Eğer kalpteki iman hakiki bir iman ise ortaya çıkacak netice budur. Çünkü hakiki iman insanı yatırmaz. Hakiki iman insanı hakikatin yolunda mücadeleye zorlar. Ammar bin Yasir hakiki imanı elde etmiş biri olarak hakkın, hakikatin Hazreti Ali'nin yanında olduğunu görmüş ve daima onun yanında durmuştu. Son nefesine kadar hak adına mücadelesini devam ettirecekti. Üstad Bediüzzaman'ın dediği gibi hakiki imanı elde eden bir adam kainata meydan okur. 93 yaşında İslam için mücadeleden geri durmayan Hazreti Ammar da 90 küsür yaşında İstanbul surları önünde şehit olan Eba Eyyub el Ensari de biliyorlardı ki Müslümanın emekliliği olmaz. Hazreti Ammar'ın gözlerinin önünde tüllenen bu hatıralar gök kubbede hoş sada bırakmanın, yad-ı cemil olmanın tefsirini yapıyordu. 93 yıllık uzun ve bereketli bir hayat böylece Sıffin'in meydanında nihayete ermişti. Sıffin'in meydanına onun kanlı bedeni düşünce Hazreti Ali hemen koşup gelmiş, gözyaşları içinde Ammar'ın başını göğsünün üzerine bastırmış, orada gözyaşları dökmüştü. Tüm hayatı hakkın yanında olmakla geçen Ammar bin Yasir, Sıffin'de amacı sadece ve sadece akide olan, hak olan, hakikat olan Hazreti Ali'nin saflarında cennete yürüdü. Hazreti Ammar arkada 62 hadis rivayetiyle, yetiştirdiği talebelerle, inşa ettiği mescitlerle harika bir amel defterinin hamdini ederek ruhunu Rahman'a teslim eyledi. Bize düşen onun amel defterleriyle kendimizinkini kıyaslamak ve kalan boş sayfalarımıza ammarca ameller işlemek olacaktır. Mahşerde kulum İslam için ne yaptın diye sorulduğunda mahcup olmamak duasıyla Allah'a emanet olun.